Günaydın. Bugün günlerden 22 Nisan. Bakalım ilk atışımızı yapalım. Balık var mı yok mu göreceğiz. Evet, ilk atışımızı yaptık. Yavaş yavaş süzdürmeye başladım. Bakalım balık var mı? Hafiften akıntı var. Güzel basıyorsun. 220 gramla başladık. Ama galiba ağırlığı yükselteceğiz. 240 grama çıkacağız gibime geliyor. Evet, atışları yapalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Recep abi de attı. Hadi bakalım, günaydın.
Günaydın arkadaşlarım. Herkese bol şanslar diliyorum. Sabah sabah.
Ya şu laneti bana yaptırma ya. Aldın mı? Aldın mı? Yok abi, ben alınca bir daha balık alamıyorum.
Melih sabah sifte yapma sen.
He?
Sen sabah siftesi yapma. <laughs> Tek tek alıyoruz.
Ne zaman ilk balığı alsam var ya, bir daha balık alamıyorum.
<clears throat> Ha, ilk aldığını atacaksın o zaman. Geri atacaksın hiç çaktırmadan.
Ya da başkasının kovasına
He, o da olur. Recep abinin kovasını at. Evet, ipimiz ıslandı. Biraz daha abanabiliriz şimdi. Evet, balık zayıf. Sabah suyu başladı ama henüz görünürde balık alan yok. Bizde de bir şey yok. Şokumuz geldi. Kurşun da geldi. Salalım bakalım.
Senin üstünde miyim altında mıyım bilmiyorum, bir bakalım. Alttayım abi. Alttayım alttayım. Sen kaldır. Ben geçeyim alta.
Bunu beni aldı.
Seni alamaz ya. Seni de mi aldı? Yok. Ha, saptan. Evet, balık başladı, hadi bakalım.
Pili ise pili, pili ise pili abi.
Babası var burada. Ece abinin atışı görelim. Hop.
Oo yeah. Ya sanki üstüne mi attım ya? Allah üstüne geldi ha. Tüh. Tak, yapıştır. Ne oldu?
Aldı geliyor diyor.
Yaklaşalım.
Abim aldı geliyor diyor. Aldı geliyor diyor. Açıkta mı aldı abi? Ne taraftan aldı? Açıkta aldı diyor. Üstad çıkarsın balığı. Evet, geliyor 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 geliyor. Hop, maşallah.
Son, 2, 3, 4.
Sana da günaydın hacım. Ne haber?
Ne yaptın, aldın?
Yok ya, atıyoruz çekiyoruz. Boştayız şu anda da. Biraz gramajı ağırlaştıralım. Evet, abim de aldı.
Ha, yakın yakın.
Hadi hayırlısı olsun. Aynen öyle. Hemen oyuncu değişikliğine gidelim.
Geliyor geliyor. Son 2, 3, 4.
Evet. Hoş geldin. Evet, Miheng'in sahtesi çalıştı şu anda. O yüzden Miheng'le devam edeceğiz. Evet. Sahtemiz bu. Şu anda bununla aldık balığı. Bakalım devamına. <clears throat>
Atma renkleri. Atacağım mı?
Aha. Geç.
At bakayım, solu çapraza atacağım.
Ece abi valla ben de anlamıyorum ha. Aksiyon veriyorsun almıyor. Aksiyon vermiyorsun alıyor. Yok mavisi, yok kırmızısı. Bu ne arkadaş ya? Bakayım. Seni de geçeyim hocam. Şu arada bir yerlerdeyiz.
Geliyor geliyor. Son 2, 3, 4.
Aldı. Evet bakalım. Buraya. <clears throat> Evet. İkinciyi aldık. Hadi bakalım.
Birinin ipine değiyorum. Ama kiminkine değiyorum? Dur bakayım. Agalar boşta. Abi beraberiz galiba. Balık da mı var? Çek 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 o zaman. Çek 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 çek. Ha, geldi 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 dur.
İpi koparacak yoğunluğu.
Geldi. Geldi. Dur dur. Benimkinin ucunda tutuyor. Dur asılma. Asılma abi. Al agacım, tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Geliyor geliyor. Son 2 3 4.
Hoppa. Hayat bizi yordu.
Aheste aheste.
Hayat bizi yordu.
Ha, tam attığın yer işte.
Orada burada bir yerde abi işte ya.
Geliyor geliyor. Son 2 3 4.
Gel bakalım kuzen. Evet 4 etti. Hadi bakalım.
Numara boşuna yapmadık. Numara
Bugün Recai abinin havası değil.
değil.
Aynen öyle.
Sert olması lazım. Recai abi sert sever.
Gerçekten bugün Recai abinin havası değil. Arkadaşlarım aldı ya. Birkaç tane aldılar işte. 3-5.
Recai abi
Aldılar ama kıymeti yok yani. Bu balık eski balık gitti.
gitti. Sezon başı balığı değil değil mi Recai abi?
Gitti abicim. Bitti abi. Sezon başı balığı gitti.
Tekleme artık.
Şimdi bu saatten sonra tek tük alacağız. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Abimiz çekiyor. Recai abi diyor ki havası değil diyor. Ne diyorsun abi?
Neyin havası değilmiş?
Balığın havası değilmiş bugün.
Yok canım, tam dün havası değildi. Bugün çok güzel. Bugün güzel. Hisar'da içinden geçmişler.
Ne atıyoruz abi?
Omidaşlara selam olsun.
Simbios'la neyi kombin yaptık abi?
Evet.
Shimano Twin Power.
Shimano, Twin Power Kombin.
Evet. Geliyor galiba. Balık nazlı abi.
Evet, genelde üçüncü kalamada vuruyor.
Yakına, yakına gelmiş o zaman birazcık. Karnı acıkmış.
Evet.
Ölürsem bütün raporlarımı şeye verin. Melih'e verin dedim. Ali kardeşim sen makineyle şeyi sana bırakıyorum. Kamışı.
Kaydını aldım. Kaydını aldım. Allah gecinden versin. <laughs>
Vallahi Ali'cim seni daha önceden tanısaydım çok iyi olacaktı da. Sonra tanıyınca da memnun oldum da.
Ah be abim be. Demek bize bak.
Ah kardeşim zamanında niye yanıma geldin? Sana dedim ki Amerika'ya beni götür, götürmedin.
Abi ne yapacaksın sen orada ya? Hayat burada bak.
Balık burada, hayat burada, deniz burada.
Tuttu bıraktı değil mi?
Hadi be.
Aa.
Senin makine kaç sarıyor abi?
Benim mi?
Evet.
74.
Ha, onun için sen böyle yavaş geliyorsun onu sarıyor. Benimki 94 sarıyor, geçsene.
Evet, ustalar çekiyor. Bakalım.
10 santimde gitti be.
Abimiz sarıyor, saldı. İkinci kalama. Burada hızlananlar var. Bakalım.
Alamadım. Üçüncü kalamada da alamadım. Boş.
Evet, balık tek tük zaten ya. Mevsimi artık geçti.
Ama dün en azından bugün hızlı güzel.
Bugün güzeldi. Sabahtan güzel yaptı abi.
Bugün belli etti yani abi.
Aha. Hava hafiften kapalı olunca sabah güzel yaptı. Geliyor mu? Hadi artık ama ya.
Balık kesti ya.
İkizlemen lazım, onları çiftlemen lazım.
Gelmiyorlar bana.
Çiftledin mi?
He?
Çiftledin mi balığı?
Yok.
Bekletme o zaman, çiftlemen lazım onu da.
Dur bir tane silikonu takayım da çiftleştireyim.
Hadi bakalım.
Sanki balığımı çekebilirsin.
Evet. Mor kafayla. Mor kafayla devam ediyoruz. Klasik.